Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. otuz ikinci mevkif, otuz ikinci söz, birinci mevkif. Ee, ne yapıyor? O müddeyi insan bedenine rast geliyor. Orada kalmıştık. Sonra o müddeyi onda da meyus oldu. Yani evvelki hücredir, zerredir, hepsinde meyus oldu. Onlardan bir şey bulamadı. Geldi insan bedenine. Bir insanın bedenine rast gelir, yine kör tabiat ve serseri felsefe lisanıyla tabiyyunun dedikleri gibi der ki, sen benimsin, seni yapan benim veya sende hissem var. Çocuklar var ya, benlik var ya benlik. Çok tehlikeli. Dikkat edin, hepimizde vardır. Abdullah, ben yaptım, ben ettim. Felsefede de bu çok var. Tapduk Emre ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki ben ben diyen adamın ayağı çamurdan çıkmaz. Ben yok. Beni kaldıracaksın. Kim var? Biz. Biz var. Allah Kur'an'da bunu bize öğretiyor mu? Hiç ben yaptım demez Allah. En layık odur. Çünkü hepsini yapan Allah. Ama demez, biz yaptık der. Bak mesela ve nahnu akrabu ve nahnu biz demek. Akrabu min hablil verid. Ve nahnu akrabu min, min hablil. Yani ins şah, insana şah damarından daha yakınız. Biz yakınız diyor. Yani Allah yakın. Ama bize orada neyi öğretiyor? Biz olmayı öğretiyor. Belki burada bir sır daha var. Bugün mesela Müslümanlar hep beraber hareket etseler ne olur Salih? Her tarafa üstün gelirler ya. Ve bunu da kafirler bildikleri için ne yapıyorlar Abdullah? Müslümanları tek başına bırakıyorlar. Parçalıyorlar. Parçala, böl, parçala. Neyse ondan sonra yut. Taktiğini uyguluyorlar. Cevaben o bedeni insani hakikat ve hikmet diliyle ve intizamının lisanı haliyle der ki, eğer bütün emsalim ve yüzümüzdeki sikke-i kudret ve turrayı fıtrat bir olan bütün insanların bedenlerine hakiki mutasarrıf olacak bir kudret ve ilim sende varsa, hem sudan ve havadan tut ta nebatat ve hayvanata kadar benim erzakımın mahzenlerine malik olacak bir servetin ve bir hakimiyetin varsa, hem ben kılıf olduğum gayet geniş ve yüksek olan ruh, kalp, akıl gibi letaifi maneviyeyi benim gibi dar, süfli bir zarfa yerleştirerek kemal-i hikmet ve istihdam edip ibadet ettirecek sende nihayetsiz bir kudret, hadsiz bir hikmet varsa göster. Sonra ben seni yaptım de. Yoksa sus. Şimdi sen insana nasıl, şimdi Abdullah'a nasıl şey olacaksın?
E, o şeriklerin vekili. Akıllı. <laughs> Aha, Abdullah'a nasıl hakim olacaksın? Abdullah'a hakim olabilmen için tüm dünyaya hakim olabilmen lazım. Niye? Çünkü Abdullah'ın, bak dikkat et, Abdullah'ın bütün ihtiyacı tüm dünyayı kapsıyor. Abdullah'ın güneşe ihtiyacı var. O zaman güneşe de hakim olacaksın. Abdullah'ın rüzgara ihtiyacı var. Rüzgara da hakim olacaksın. Abdullah'ın efendime söyleyeyim sıcağa da, soğuğa da, tatlıya da, tuzluya da ihtiyacı var. Hepsine sahip olacaksın ki Abdullah'a ben sahibim diyebilesin. Veya Abdullah'a ben yaptım diyebilesin. Şimdi adam ne yapıyor? Bak bir misal vereyim anlayın. Şimdi adam kalkıp diyecek ki ben e, TOGG'un sahibiyim. Ya yabancı markalar saymıyoruz. Kendi markamıza. TOGG'un sahibi ne diyecek? Şimdi TOGG'un sahibi bunu dediği zaman ne yapmış olacak? TOGG'un bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek kapasitesinin olması lazım değil mi? Tüm parçalarının, elektrik, elektronik, yani ne varsa, yazılım, hele yazılım, hepsini bilmesi lazım. Hepsine de kudretin yetmesi lazım. Çok büyük bir fabrikada şu an yapmışlar ya. Şimdi insanı yapan fabrikanın insanın ihtiyaçlarını karşılayacak kadar kudreti olması lazım. <laughs> E bu manyağa desen ki lan gel güneşi, güneşi getir, nasıl getirecek? Dünyayı döndür, döndürebilir mi Enes? Mümkün mü ya? Sonra ne diyor? Diyor ki beni Allah çok, yani ben mesela içimde ruhum var ve bedenim mükemmel bir tarzda yaratılmış. Benim bütün bu cihazlarımı içime yerleştirebilirsense gel bana ilahlık yap hadi. Yapamazsansa diyor sus. Benim ihtiyaçlarımı karşılayamazsansa sus. Bir defa benim ihtiyaçlarım. Tüm hayvanata bir defa sözü geçmesi lazım değil mi? Lazım. Tüm toprağa söz geçmesi lazım mı? Ağaçlara. <laughs> Sen, sen kendine faydan yok lan felsefeci adam. Sen neden konuşuyorsun? Hepsine bir defa ihtiyaç olacak ki diye ki ben Abdullah'a sahibim. Ama Abdullah'a sahibim diyen Allah Abdullah'ın tüm ihtiyaçlarını gideriyor. Annesi var, babası var. Rızkı her yerden geliyor. Güneşi var, ayı var, yıldızı var. Soğuğu var, sıcağı var, mevsimleri var. Toprağı var, ağacı var. Yeşili var, sarısı var, kırmızısı var. Var da var değil mi Enes? Ha, işte Abdullah'ın, çünkü adı da Abdullah ya, Allah'ın kulunun Rabbi Allah. Allah'ın kulu. İhtiyaçların hepsini ne yapıyor? Karşılıyor. Yoksa diyor sus.
Bunlar öbür tarafta da susmuş denmeyecek ya. Bir de o var. Sert yapmıyoruz yani ha şu anda. Asıl sert öbür tarafta. Ben ilaham diyeceksin he. Seni nasıl cehennemde dundurup çıkartacaklar o ateşin içine. Ölmek de yok. <laughs> Kaçmak da yok. Yani kafanı sokup çıkartacaklar. <laughs> Ya o zaman yok. Ben hücreye maligem. Yok. Zerreye maligem. Hepsini ben yaptım. Tövbe estağfurullah. Ama burada ders bize ne anlatıyor? Böyle bir iddia sahibi dünyayla konuşmaya çıksa, evrenle, kainatla hepsinden konuşmaya çıksa ve hepsinin de dili olsa, konuşması olsa Enes, yıldızlar da kendi namına savunacak. Benim Rabbim Allah. Duvarlar diyecek benim Rabbim Allah. Halı bile diyecek benim Rabbim Allah. Hepsinin dili olsa ne diyecek? Ama işte imtihan sırrı, imtihandayız. Şimdi konuşmuyorlar. Öte tarafta konuşacaklar. İnşallah çocuklar, insanın kendi şahsi günahı olur. Ama haşa bu şeriklik dava etmek, kul hakkına girmek. Sakın sakın Allah muhafaza etsin bunlardan. İnsan kendi şahsi günahı olur. Günahsız insan yok. Ama bazı günahlar var ki insanın kendi boyutunu aşıyor. Kendinin zıttında tüm insanların hakkına giriyor. Şeriklik meselesine girdiği zaman felsefede bu var. Ateizm biliyorsunuz, şu bu izimler var. Tüm kainatın hukukuna giriyor Abdullah. Ağaçlar yarın dava edecek onu. Hele gel buraya. Hele gel buraya. Kulağından tutup getirecek. Hele gel. Ha? Her şey ortada. Kimmiş Allah? Hemen cehennemin zebanisi Malik Efendi'ye diyecek. Sok bunun kafasını ateşe. Hadi bak. Hem bendeki intizam-ı ekmelin şehadetiyle ve yüzümdeki sikke-i vahdetin dalaletiyle benim saniyim her şeye kadir ve her şeye alim ve her şeyi görür ve her şeyi işitir bizattır. Her şeyi işitiyor. Abdullah'ın kalbindeki sesi bile işitiyor. Enes'in zihninden geçirdiği hayallerini bile ne yapıyor? Biliyor, işitiyor. Dualarını işitiyor, isteklerini işitiyor. Senin gibi sersem acizin parmağı onun sanatına karışamaz. Zerre miktar müdahale edemez. O şeriklerin vekili bedende dahi parmak karıştıracak yer bulamaz gider. İnsan nevine rast gelir.
Kalbinde der ki belki bu dağınık karma karışık olan cemaat içinde şeytan onların efal itibarı ihtiyarıyla ve içtimaiyelerine karıştığı gibi belki ben de ahval-i vücudiye ve fıtriyelerine karışabileceğim ve parmak karıştıracak bir yer bulacağım. Ve onda bir yer bulup beni itaat eden, eden bedene ve beden hücresine hükmümü icra edeceğim. Yani diyor ki insanların içine gireyim, insanlara şeytan gibi ben de sözümü dinlettireyim. Efendime söyleyeyim. O zaman insan kalkar hücreye der ki sus lan. Haşa bu Allah. Bu beni yaptı. Bak ne olacak? Onun için beşer nevinin içine, beşer ne demek? İnsan demek. Yine sağır tabiat ve sersem felsefe lisanıyla der ki, siz çok, çok karışık bir şey görünüyorsunuz. Siz çok karışık bir şey görünüyorsunuz. Ben size Rab ve Malikim veyahut hissedarımdır. O vakit nevi insan, insan ne diyor? İnsan diyor. İnsan. Bakalım ne diyor? Hak ve hakikat lisanıyla, hikmet ve intizamın diliyle der ki, aslında hak, hakikat, hikmet ve intizam dilini de ayrıca açıklamak lazım, uzun sürüyor. Eğer bütün küreye arza giydirilen ve nevimizin gibi bütün hayvanat ve nebatatın yüz binler envandan, rengarenk atkı ve iplerden, kemal hikmetle dokunan ve dikilen gömleği ve yeryüzüne serilen ve yüz binler ziyad envanı nesçolunan ve gayet nakışlı bir surette icat edilen haliçeyi yapacak ve her vakit kemal hikmetle tecdid edip tazelendirecek bir kudret ve hikmet sende varsa, hem eğer biz meyve olduğumuz küreye arza ve çekirdek olduğumuz aleme tasarruf edecek ve hayatımıza lazım maddeleri mizan-ı hikmetle aktar alemde bize gönderecek bir muhit kudret ve şamil bir hikmet sende varsa ve yüzümüzdeki sikke-i kudret bir olan bütün gitmiş ve gelecek emsalimizi icat edecek bir iktidar sende varsa belki bana rububiyet dava edebilirsin. Şimdi Allah hep Abdullah diyor, biraz Enes diye. Enes'i Allah farklı yaratmış. Enes'i farklı yaratan Allah, farklı yaratabilmesi için Enes'ten evvelki gelmiş. Ha oraya dur, o da durdu. Birinci bakın. Şu anda Enes'le beraber yaşayan, hayatta olan insanların hepsini bilmesi lazım ki Enes'i farklı yaratmış olsun. Öyle değil mi Enes? Bu bir. Koydun cebine. İki. Bir de Enes'ten evvel gelmiş, yani şu anda yaşayanlardan evvel ölmüş gitmişler var ya, onların da hepsini bilmesi lazım ki Enes'i yine onlardan farklı yaratsın. Öyle değil mi? Aklın yolu bu. Yani hepsini bilmesi lazım ki, şimdi burada diyelim on tane araba var, hepsi birbirinden farklı olması lazım. Veya on tane araba yapacaksan hepsi birbirinden farklı olacak.
Hepsini bileceksin ki hepsini birbirinden farklı yapasın. Öyle değil mi? Bir de Enes'ten sonra, Enes'ten sonra gelecek insanları da bilmesi lazım ki yine Enes'i farklı yaratsın. Öyle değil mi? Aman yarabbim. Nasıl bir irade, nasıl bir ilim, nasıl bir kudret. Bunu ancak sonsuz bir yaratıcının gücü yetebilir. Diyor ki bunu yapabilirsen gel rububiyet yani Rab davalığı yap. Ben Allah'ım de, ilahım de. E sen bunları yapamazsın ki. İnsan deyip de geçme. İnsanlar farklı. Bugün düşünsenize Salih. Şu anda dünyadaki bütün insanların hepsi hayalleri başka, sevdaları başka, aile yapıları başka. Ha şimdi bakın mesela diyelim ki Abdullah'ın ailesindeki durum farklı. Benimkisi farklı. Yaşantıları falan farklı. Ha bunlar hepsi Allah'ın sanatı değil mi? Herkese farklı bir kader vermemiş mi? He Enes? Acayip bir şey ya. Allah'ın kudreti acayip bir sonsuz. Düşün şu anda yaşayan iki şey dokuz milyar mı dediler? dokuz milyar insanın hepsi birbirinden farklı. Hepsinin arzuları, istekleri hepsi birbirinden farklı. Her birisi de bir dünya. Her bir insan bir dünya. Bazen diyorum ki mahşere gittiğimizde nasıl orada artık bilmem binlerce sene duracakmışız filan da yemek de yok, aş da yok, acıkmak da yok. Ne bir şey. Efendime söyleyeyim hesaplar görürken ne kadar insan tanıyacağız. Allah'ın ile o kadar kulları var ki. Bir de bilmediğimiz çok gizli kulları var. Ey kulları var. Sabah namazlarında camideler. Yatsı namazlarında camideler. Camiyi terk etmiyorlar, cemaati terk etmiyorlar. Kur'an okuyorlar, her gün hatim okuyorlar. Ne kullar var. Bazen diyorum ki Allah içine nasıl da bir şevk vermiş. Değil mi? Bakın mesela ben hiç hayatımda, yani ben asker olmayla polis olmayı pek sevmiyorum. Emir kumanda eşeği var. Yani hiç tercih etmedim. Ne bileyim. Ama bazen bakıyorum ben askerlerle polislere durmadan dua ederim. Çünkü onlar olmazsa biz nasıl edeceğiz? Onlar var ki biz burada rahat duruyoruz, öyle değil mi? Dua, dua etmeyeceğim de ne yapacağım? Diyorum ki çocuklar Allah demek ki onun içine bir sevda koymuş. İle aşkından, hatta içlerinden var. Ben kendim şahit olmuşum. Diyor ki asgari ücretin yarısını da alsam. Asgari ücretinin yarısını. Ben yine bu görevi bırakmam. Diyor bu sevda.
İşte Allah insanların içine değişik sevdalar koymuş, değişik kabiliyetler koymuş, değişik kaderler vermiş. Şimdi Enes başka bir şey istiyor. Abdullah sen başka, ben başka bir şey istiyorum. Öbürü başka, belki başka, herkes başka bir şeyler istiyor. Kabiliyet, kader. Buna senin nerede gücün yetecek? Bir de kalkmış böyle konuşuyor. Yoksa haydi sus. Benim nevimdeki karma karışıklığa bakıp parmak karıştırabilirim deme. Çünkü intizam mükemmeldir. O karma karışık zannettiğim vaziyetler kudretin kader kitabına, bu demin anlattığım bir sürü mesele var ya insana, ona karışık geliyor. Halbuki Allah bir intizam vermiş. Allah'ın intizamı var. Yani şu anda Enes, senin hayallerin, arzuların, isteklerin, hedeflerin farklı. Sen kendi başına bir dünyasın. Ben ne kendi başıma bir dünyayım. Bak, ama hepsi Allah'ın kontrolünde. Allah'ın kontrolünde olmayan bir şey yok. Şimdi mesela düşünelim burada. Mesela bir, şimdi bir de Abdullah'a şey yapalım. Abdullah mesela bugün fikirleri var. Hani bugün geldin derse ama akşama kadar, yatana kadar bir sürü programım var kendime ait. Benim de kendime ait var. Hani e bunların hepsini Allah biliyor. Biliyor. Ha sana karışmıyor. Sen kendi kaderini yaşıyorsun. Senin irade vermiş. Diyor Abdullah sana iki tane yol. Ya iyileri tercih edeceksin ya kötüleri. Artık Abdullah bazen iyiden seçer, bazen kötüden seçer. Neyse Rabbim en sonunda bizi doğru yola, istikametten bizi ayırmasın inşallah. O karma karışık zannettiğim vaziyetler kudretin kader kitabına göre kemal intizam ile bir istihsandır. İstihsahtır. Çünkü bizden çok aşağı olan ve bizim taht-ı nazaretimizde bulunan hayvanat ve nebatatın kemal intizamları gösteriyor ki bizdeki karışıklar bir nevi kitabettir. Bizde ne yani bir kara sineği düşünsenize çocuklar. beş bin tane çocuk oluyor her sene. Bunların hepsini Allah biliyor mu? Biliyor. Nereden anlıyoruz? Hepsinin kaderi aynı yerde mi ölmek oluyor? O beş bin tanesi çok değişik değişik yerlerde ölüyorlar. Hepsine Allah farklı kader vermiş. Bak. Sonsuz ilim. Hiç mümkün müdür ki son paragraf, ondan sonra zemin yüzüne geçiyor. Onu da haftaya ders yaparsaksa okuruz. Ders yapmazsak isek Ramazan'dan sonra inşallah. Hem hiç mümkün müdür ki bir haliçenin her tarafına yayılan bir atkı ipini sanatkarına yerleştiren haliçenin ustasından başkası olsun. Bir halıyı düşünün. Şimdi bak. Haliçe halı demek. Şimdi Salih, şuradaki mesela adam halıyı dokumuş ya, şuraya bir tane bir çiçek oraya koymuş, bir çiçek oraya koymuş. Bunu ne rastgele mi atmış yoksa özel olarak koymuş, dokumuş değil mi? Bunun belli bir programı var. O programı bak dikkat edersen aralarındaki mesafeler bile aynı. Ölçmüş. Bir oradan bir buradan, bir oradan bir buradan ve noktalar şeyine göre ayarlamış. Mesela şuradaki çiçekle şuradaki çiçek aynı ölçüde. Ya, e bunu intizamsız yapılmış diyebilir misin Enes? Ha, bu halı mesela örneğin de çok Allah razı olsun üstad verdiği zaman böyle güzel örnekler. Aynen bu halı örneği gibi dünyayı da bir halı düşün. Her şeyi Allah işte o deminki çiçek gibi yerine göre, noktasına göre yerleştiriyor. Bilerek, görerek ne yapıyor bunları? Yerleştiriyor. Hem bir meyvenin mucidi, ağacının mucidinden başkası olsun. Hem çekirdeği icat eden çekirdekli cismin saninden başkası olsun. Hem gözün kördür, yüzümdeki mucizat-ı kudreti mahiyetindeki havarıkı fıtratı görmüyorsun. Eğer görsen anlarsın ki benim sanim öyle bir zattır ki hiçbir şey ondan gizlenemez. Hiçbir şey ona nazlanıp ağır gelemez. Yıldızlar zerreler kadar ona kolay gelir. Yıldızlar zerreler kadar ona kolay gelir. Yıldızı da oraya yerleştirmek Allah için aynı. Zerreyi de senin vücuduna yerleştirmesi aynı. Senin saçındaki saçın bitmesi de efendime söyleyeyim e, galaksilerdeki olan olaylar, devranlar da aynı. Allah'ın için hiçbirisi zor değil. Hepsi kolay. Peki bunu nasıl anlayacaksın? Hacı Abdullah. Ben sana söyleyeyim mi? Güneş çıktığı zaman sana da değiyor, Enes'e de değiyor. Bana da değiyor. Ben yüz on kilo, sen altmış. altmış da altmışa göre hissesini alıyor, yüz on da yüz ona göre hissesini alıyor. Peki güneşe zor geliyor mu bu? Hayır, aynı değil mi? Güneş için değişen bir şey yok. Ha, Allah'ın kudreti de bu misal gibi herkese gidiyor. Yani saç çıkartmak da aynı, ineği yaratmak da aynı, fili yaratmak da aynı. Allah hepsi kolay. En büyüğü de en küçüğü de Allah için aynıdır. Haşa Allah bunların hiçbirinde zorlanmaz. Bir baharı bir çiçek kadar suhuletle icat eder. Koca kainatın filistesini kemal intizamla benim mahiyetimde derc eden bir zattır. Böyle bir zatın sanatına senin gibi camit, aciz ve kör, sağır parmak karıştırabilir mi? Öyleyse sus. Def ol git der, onu tard eder, kovalar. Zemin yüzünde kalmış olacağız. Allah nasip ederse devam ederiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.